Herkese merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Başlamadan önce size biraz hesabımı tanıtmak istiyorum. Gördüğünüz gibi 11.000 kupayım. Burada da gördüğünüz gibi en sevdiğim karakter Spike. Böyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlık isteği ekleyebilirsiniz bu arada. Şöyle 31 tane karakterim var. Yani en sevdiğim savaşçı tabii ki de Spike olur. Yani Spike'ın bu kostümü falan da var. Yani böyle bugün sizlerle birlikte normal herkesin yaptığı gibi Brawl Stars oynayacağım. O zaman hemen geçelim. Hangi karakterle oynasam? Frank'le oynamayı düşünüyorum. Çünkü ben tüm karakterlerin bronz ikisini açmak istiyorum yani. Çünkü Spike'e hem 11 seviye yapacağım hem de hiper şarjını alacağım. Yani Spike'ın hiper şarjını çok istiyorum. Şimdi hemen maça geçelim. Oo. Bu maç biraz zorlayacak. Şu alttaki iki yükü alsam. Aa, kaç kaç kaç, tamam. Almayacağım. Çünkü hemen almam gerekiyor çünkü bazı alttan gelecek şimdi. Ondan sonra ağzıma sıçacak. Şu iki yükü alabilir miyim? Aldım. Uy. Şu iki yükü de alam. Cim hiçbir şey yapamam. Burada kimse var mı? Yok, tamam. Oha, bu arada 7 yük oldu. Acayip yüküm oldu ha. Şunu al. Ha. Çalıda saklanayım ben. İnsanların gelmesi, milletin gelmesini bekleyeyim. Götünü sıkıyorsa, ay tövbe estağfurullah. Yani sıkıyorsa gelin. Sıkıyorsa gelin ve tüm takım şu an bana saldırıyor. Ya Victor yeter. Of, tamam, güzel bir fake'ti. Bak ilk dörde daha girmedim, vallahi uçarım ha. Bu bana aha ulti atacak bana. Gir şuraya. Bak, biz attı yere tekrar atmaz. Şimdi ben buraya geleceğim. O oha. Ya oha ya. Nereden biliyor bu? Ağzına sıçtım şimdi. Kaç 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 kaç. Ağzına vurdum. Yapıştır. Öldürdüm.
Oyunun sesini kapattım. Abi uçar mı sana? Ya bir koyarım böyle. Ve kazandık. Gördüğünüz gibi çok kolaydı. Hadi bakalım. Hadi star hediyesi açacak mıyım? Açamayacak. O zaman yine tekrar maça geçelim. Oh, Kit. Oh, bu maçta zorlayacak. Kit fena zorlayacak. Ve Kit şansa yanımda. Artık böyle uzun videolar çekeceğim artık. Öyle fazla shorts videolar çekmeyeceğim. Shorts videolar çekeceğim ama öyle fazla çekmeyeceğim. Buradan Kit çıkacak gibi geliyor bana. Şimdi Rubis geldi. Tamam, bu kutuyu da aldım. İnşallah çıkmaz. Çıkma, tamam çıkmadı. Şöyle Emz'i alır mıyım? Şöyle bir gideyim yanına. Emz aslında kaç yüklüsün sen? Oha. 4 yüklü alırım. Aha dal. Oh! Oh! Allah'ım yardım et. Ya Rabbi. Günahlarımı affet. Bismillahirrahmanirrahim. Ya nasıl ya? Nasıl ya? Yuh. Tam ilk dörde girdiysem artık istediğim kadar dalabilirim adamlara. Net bu arada burada git. Ağzına vurduğumun kiti. Ya hayır be. Bir kere daha vuramadım mı be Frank? Altıncı oldum olsun, sorun yok. Hadi tekrar maçımıza geçelim. Bu arada Clancy'yi alacak mısınız? Yorumlara yazın. Merak ettim yani, alacak mısınız almayacaksınız. Ben alacağım da şimdi. Ben alacağım ya. Clancy'yi sevdim çünkü. Ben Berry'i de sevdim de Berry'i öyle fazla kişi sevmedi. Shelly. Vallahi koyarım bak sana. Allah bismillah. Emz geldi. Sıçtım. Sıçtım. Hakkı rahmetime kavuştum ben böyle giderse. Kaçar mıyım şuradan? Vallahi de kaçtım. Bay bay. Ay yanlışlıkla vurdum. Tamam, ben burada ilk dörde girmemi beklerim artık. Diyeceğim de Emz rahat bırakmaz.
Bismillah. Bismillah. Yapıştır. Of, neyim böyle be? Tamamdır. Yani zaten of. Ay bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen koru. Of, Kit'in ultisi de oldu. Aklıma fikir geldi. Aklıma çok güzel fikir geldi. Sen git Kit'e dal şimdi. Tamam mı? Kit bana dalma. Ya bana dalma. Git gözünü seveyim. Arkadaş olalım git. Şimdi. Ay dışarıda konvoy var. Bak şimdi ağzına bir vuracağım var ya bu Frank'in ultisiyle. Ağzına vurdu. Tamam vur. Ah be öldüm de çok güzel ilerledim. Hadi. Devam ki. Ah be. Şimdi hemen diğer maça da geçelim. Draco zorlar. Bu kadar. Draco, Draga. Bence Drago diye okunuyor. Draco diye okunmuyor. Yani çoğu YouTuber'lar Draco diye okuyor. Bence Drago. Ben Drago diye okuyorum. Bak oradan geldi. Ben hemen şu kutuyu alayım. Siz kavga edin orada. Tamam. Bibi'yi alır mıyım? Alırım bence. Ya da alamam. Korktum şimdi Bibi'den. Hem de korktum. Buradan çıkacak bu arada bir yerden. Ağzıma vuracak ondan sonra ben de öleceğim. Lan Bibi git. Aa oradaymış. Aha. Yapıştır. Kazandık. Kazanmadık, öldürdük. Tamam. Şurada bir tane alırım ki sana. İlk vuran kazanır. Abi yürü git. Çok, o nasıl bir hesaplama kanka öyle. Kazandım be. İşte bu. Ve 10 kupamızı da aldık. Oh oh. Ay. Şimdi hop buradaki şeyimizi de alalım. 500. Şimdi bir şeye bakacağım. Lan nereye girdim?
Yani savaşçılar pardon. Şimdi buradan bu kaç? 2000. Yuh. Ya sizce Spike'a ben şey almak istiyorum ya. Spike güçlü ama canı azalınca bence bunu. Spike aldım bunu. Of, bu aralar çok fazla Spike oynuyorum. Spike'a oynuyorum. Bir de şu hiper şarjı açsam var ya, tek isteğim Spike'a hiper şarj almak. Bir de Brawl Pass'teki efsaneviden bana Barley'i hiper şarj geldi ve ağladım. Spike'a gelseydi sevinirdim. Çünkü bir hiper şarj 5000 altın. 5000 altında yani 200-300 TL falan yani. Abi şunları alırsam var ya çok güzel olur. Aldım. Oho, kaç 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 kaç, şunu da al. Her yerden toplayacağım bu sefer. Şuradan bir iş çıkarma çıkmadı. Yine vurayım. Tam çıkmadı, alalım. Burada alalım şunu da. Hop. Size bu arada mega kutulardan ne çıktı yorumlara yazın. Bana mega kutulardan full kostüm çıktı. Dynamike'a kostüm. Franco kostüm. Barley kostüm. Ya Dynamike'a kostüm gelmesine sevindim çünkü zaten ben bir Dynamike'a kostüm istiyordum. Güzel oldu da diğerleri kötü oldu ya. Aa, Spike'da kaldık. Alamaz. Alır, tamam, vazgeçtim. Hadi öleyim bari. Kaç maç kaldı? 2 maç kaldı. Bak. Frank'i 20 rütbe yapacağım. Frank 20 rütbe yaptığımda bronz 2 olacak. Tekrar geçelim maçımıza hemen. Gördüğünüz gibi rakipler böyle. Mortis biraz zorlar. Evet, Mortis zorlar ama alabilirim. Aa, Mortis korktu benden, tamam. Korkmamış. Ya buraya gel. Buraya gel. Edgar alır ki seni geri zekalı. Herhalde bu maç çalılarda saklanarak geçireceğim. Şurada. Çalılar bir kontrol. Ay. Tamam, ilk dörde girdiğimize göre çıkabilirim.
Alır beni ama yine de bir şansımı deneyeyim. Deneyeceğim. İlk ben yapıştırdım ultiyi ya. Neyse hadi üçüncü olduk. Hadi kızmıyorum sana. Cüzdanımda 20 kuruş. İstiyor 25 kuruş. Hemencecik diğer maçımıza da geçiyoruz. Rakipler gördüğünüz gibi böyle. Oha. Yuh. Aha buzaf. Bak AFK kanka. Ya ben bazılardan çok korkuyorum. Al işte öldüm. Ölmedim, yaşıyorum. Aslında istesem alırım. Harbi alırım. Ya yeter ha. Abi tamam alacak bizi. Eksiye hazır olun. Yapıştır. Aa! Aa! Ay tamam. Pardon, çok fazla bağırdım. Ay böyle de üzülürsün işte. Hızlı olacaksın o zaman. Geri zekalı. Ay bismillahirrahmanirrahim, az daha sandalyeden düşüyordum. Bu ne böyle ya? Bazıları zaten hiç sevmem. Şimdi bu maçı nasıl ikinci olacağım ben? Hızlı bir şekilde şu yükleri alayım. Aha Tara AFK bir kişi gitti. Bu sefer seri olacağım. Şu arkadan Bibi geliyor. Oo! Oradan geldi. Oy! Of! Yapıştır kaç. Kaçma. Oo! Devam ki. Devam ki. Devam ki. Baba piroyuz biz oğlum. Sen ilk 5. ol bence. Hı, tamam. Bu maç birinci olmam mümkün. İkinci olsam da olur işte. Hadi bir kişi daha. Şurada bu arada. Bu çalılarda bir yerlerde. Geri zekalı. Şöyle. İkisine de. İkisine de. Oo, işte bu be. İşte bu be. Devam ki. Oh. Sonunda bir 20 rütbe daha karakterimiz tamamlandı. Şunu da açayım. Hop. Tamamdır.
Şu an 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane karakterim 20 rütbe ve üstü. Şimdi ne yapacağım? Ustalığı şimdi yine en yakın olan. Jackie'yi asla ama asla yapmam. Zaten Jackie'yi ben zar zor yaptım. Yani. Jackie'den sonrakini yapıyorum her zaman. Max. Max yapar mıyım? Max yapmam gerekiyor çünkü 150 Max veriyor. Baksanıza Spike'ı güçlendirmek için 1440 1440 güç puanı, 2800 altın. Altını hallederiz. Altında bir şey yok. Ama şey zorlar güç puanı. Ve hiper şarjı nasıl alacağımı da bilmiyorum. Abi net alacak bu beni ya. Bak Allah'ını seviyorsan bir tane kutu alayım. Ya arkadaş, evet arkadaş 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 arkadaş. Ben bu kutuyu alayım, tamam mı? Anca öyle arkadaş alırız. Sen arkadaş olmayacaksın. Vallahi oldu lan. Hayret. Şaşırdım yani. Oo, sen öldün kanka. Hadi ağzına vurdum. Of, tamam. Orada boşuna aksesuar bastık da olsun. Şuradan bir korkuyorum. Sanki buraya vuracakmış gibi hissediyorum Dynamike'a. İlk dörde gireyim. Ondan sonra dalacağım. Tamam. Max to max. Uy. O abim. Of tamam alsanıza. Abi valla. Neyse. Devam ki. Oha. Videonun ara 18 dakika oldu. Neyse arkadaşlar. Bu videonun artık sonuna gelelim çünkü artık yeter yani. Ben bunu aldım. Bu bölümde bu videoda neler mi yaptık? Frank'i 20 rütbe yaptık. Bronz 2 yaptık. Eğlendik, sohbet ettik, konuştuk. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.